Örnek soru. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Diyor ki yukarıdaki mRNA ve mRNA'nın protein sentezindeki okunma yönü verilmiştir diyor. Buna göre protein sentezinin ifadelerin hangileri doğrudur demiş. Hangileri doğrudur demiş. Şimdi diyor ki 5 peptit bağı kurulur. Bakın AUG nedir? Protein sentezi başlatıcıdır. Şu UAG ve diğerleri de durdurucudur. Şimdi şuradan cevabı. Soruda şimdi mRNA'nın yönü verilmiş. AUG aminoasit sentezini başlatır. 3 tane aminoasit var AUG'den sonra. Bakın 3 tane aminoasit var. AUG birincisi zaten o sayılmıyor. İkisi arasında ne var? Bir tane bağ var. Bir bağ, bir tane su molekülü çıkmış oluyor. Burada yani 2 doğru olmuş oluyor. Diğer soruya bakalım. Replikasyon ve transkripsiyon olaylarında gerçekleşirken nükleotitlerden hangileri arasında hidrojen bağı kurulmaz diyor. Şimdi replikasyon DNA'nın kendine eşlenmesi demek. Transkripsiyon da DNA'daki bilginin mesajcı RNA'ya geçmesi demek. Şimdi A şıkkı deoksiriboz içeren guanin nükleotit ile riboz içeren nükleotit arasında, yani DNA ve mRNA arasında olur. Olur, doğru yani. İkincisi B, deoksiriboz içeren adenin nükleotidi ile riboz içeren urasil nükleotit arasında. Adenine karşı RNA'da ne gelecek? Urasil gelecek. Bu da doğru. DNA'da mRNA geçişte. C şıkkında da timin nükleotitte demiş ki riboz içeren adenin nükleotit. Tabi DNA'daki timine karşı mRNA'da adeninin riboz şekeri içerecek tabii ki. E şıkkı da doğru. Onu da bakalım. Deoksiriboz içeren adenin nükleotit ile deoksiriboz içeren timin nükleotit arasında demiş. Bu DNA'nın transkripsiyona işlenmesi esasında doğru olur. Bu da doğru ama D şıkkı yanlış. Riboz içeren guanin nükleotit ile riboz içeren ikisi de riboz riboz olmaz. Çünkü nedir bunlar? DNA'dan RNA'ya bilgi geçişi olacak. O yüzden.